Tansiyonunuz var mıydı Sebahattin Bey?
Yok.
Biraz heyecanlandınız galiba çekime geleceğiz diye. 97. 97 satürasyonunuz da güzel. Oksijenlenmeniz de güzel vücudunuzun.
Şöyle açalım. Teyze gelsin de şöyle gelelim bir.
78 nabız, 96 satürasyon.
Gel şöyle.
Ve de bu taraf bu taraf beni çevirdikleri zaman
Sen böyle gel, ben şöyle.
8'e 6, tansiyon düşük oldu.
bir de bu ayaklarım hep kaşınıyor, yer ağrıyor. Kaşınıyor, yer ağrıyor.
Getirip götürürüz seni.
Kıza söyleyin bir zahmet.
Tamam, söylerim ben ona.
Duramıyorum, kaşıntıda duramıyorum, yer ağrıyor.
Tamam, söylerim.
Tansiyonun çok yüksek.
Abo.
20'ye 11.
Oh.
Fark etmez. Acı çok fark etmez. Evet.
Size de söyledim çok kötü diye de.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Oluyorlar diyor. Ama sizden de bahsediyorlar.
Benim hakkımda iyi mi kötü mü?
Sizden diye. Yok gerçekten. İyi olmasa zaten orada söylemezdim.
Hayır,
Banyo ekibi var. Pansuman için gelmişlerdi. Çok mükemmeller gerçekten. Temizliğe gelen arkadaşlar çok, hepsi güler yüzlü. Bez getiriyorlar her ay düzenli. Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği bütün hizmetlerden çok memnunuz ailecek. Hepsine sizin aracınızla çok çok teşekkür ediyorum.